14-20 Nisan haftası Koç burçları için son derece özel 3 önemli gezegen hareketi yaşanıyor ve bu gökyüzü olayları sizin hayatınızda çok son derece ciddi değişimlerin kapısını aralayacak sevgili koçlar. İlk olarak sizin yönetici gezegeniniz zaten Mars 2 yıl aradan sonra 5. evinize geçiyor ve bu geçiş 18 Nisan'da başlayacak ve 6 hafta sürecek. Mars'ın bu pozisyonu oldukça güçlü ve olumlu bir etki yaratıyor. Bu dönemde böyle doğuştan sahip olduğunuz yetenekler yeniden canlanabilir. Zihinsel ve fiziksel enerjiniz bir defa artacak ve son zamanlarda çok çalışmanıza rağmen aslında istediğiniz sonuçları şayet alamadıysanız işte artık daha az çaba ve daha yüksek başarıyı elde edebileceğiniz bir haftadan bahsediyorum. Bu süreç adeta hayatınızda böyle tıkanan yolların yeniden açılması gibi olacak. Mars aynı zamanda tabii ki kayıpları telafi eden bir enerji. Özgüveniniz eğer zedelendiyse, sağlığınız bozulduysa ya da motivasyonunuzu çok kaybettiyseniz şimdi bunları artık geri kazanma zamanı diyorum. Özellikle sağlığınızı böyle olumsuz etkileyen kötü alışkanlıklardan kurtulmak için işte bu dönem büyük bir fırsat var. Çünkü hiçbir kötü alışkanlık ömür boyu taşınamaz zaten. Bunun bedeli de çok ağır olur. Artık bunu hepimiz aynı bilinçte olduğumuzu düşünüyorum. Bu yüzden bu 6 haftalık güçlü dönemde hayatınızı yeniden böyle yapılandırmanız, kötü alışkanlıklardan sıyrılıp özellikle sorumluluklarınıza sahiplenmeniz gerçekten çok değerli ve kıymetli olacaktır. Eğer geçmişte yasal ve mantıklı bir şekilde yaptığınız yatırımlar varsa, dış etkenler yüzünden de zarar gördüyse işte bu dönem o yatırımları da telafi etme zamanı, yeniden ayağa kaldırma süreci olabilir sizler için. Ayrıca ruh hali dalgalanmaları, öfke patlamaları gibi konularda da daha dengeli bir duruma geçebilirsiniz. Genel olarak aslında Koç burçları için güzel haberler var. Fakat bir tane küçük ama önemli zorlu bir etki mevcut tabii. Onu da en sona saklıyorum çünkü çözümüyle birlikte anlatacağım. İkinci büyük gelişme Merkür'le ilgili. 16 Nisan'da Merkür artık burcunuzda, yani birinci evinize geçiyor. Bu zaten önemli bir durumken Mars'ın güçlü pozisyonu sayesinde etkisi zaten iki katına çıkıyor. Merkür zihinsel açıklığı, farkındalığı ve plan yapma becerinizi, iletişim becerinizi temsil eder. Bu yüzden bu geçiş özellikle öğrenciler için, sınavlara hazırlananlar için ya da başka bir işe girmek isteyen, yatırım yapmayı düşünenler için, ki yatırım tavsiyesi asla değildir şu söylediğim, son derece şanslı bir dönem olabilir. Kendi işinizi kurmak isteyenler, sosyal medya üzerinden içerik üretenler, iletişim yoluyla hatta kazanç sağlayan herkes için artık fırsatlar çoğalacak. Her şey daha kolay, daha üretken, daha şanslı hale gelecek. Bir önemli avantaj da duygusal alanlarla ilgili. Bu dönemde böyle ailenize, işinize ve özel hayatınıza dair aslında yaşadığınız belirsizlikler böyle yavaş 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 artık netleşmeye başlayacak.
Ruhsal olarak da huzurlu hissedeceksiniz aslında. Duygularınızda denge yakalayacaksınız ve gelecek planlarınıza dair içsel bir rahatlık da duyacaksınız. Belki bu cümleler kısa gibi gelebilir aslında ama bu etkiler gerçekten hayatınızı değiştirecek sevgili koçlar ve o kadar da güçlü. Bu nedenle zihninizi lütfen berrak tutun. Bu dönemde zihinsel netlik sizin en büyük başarınız olacak. Geçmişin yüklerini, kötü alışkanlıkları lütfen geride bırakın ve yeniden kendi yolunuza dönün. Son olarak 3. gezegen geçişi Güneş'le ilgili tabii ki. Güneş 19 Nisan'da ikinci evinize geçiyor. Bu ev böyle maddi konular, gelir kaynakları ve öz değerlerle ilgili olan bir ev ve Güneş aynı zamanda sizin haritanızda 5. evinizde temsil ettiği için işte bu geçiş eğitim, sınavlar, liderlik, aşk hayatı, hatta ve hatta önemli kararlar ve ani yükselişler açısından da son derece güçlü etkiler yaratır. Bu dönem sıradan ilerlemelerden çok bir anda böyle bir stres yaşayabileceğiniz bir zaman sevgili koçlar. Yani Merkür 1. evde, Mars 5. evde, Güneş 2. evdeyken sizin hem yetenekleriniz hem de fırsatlarınız zirve yapıyor olacak. Eğer zamanı doğru okur ve bu enerjiye uygun şekilde hareket ederseniz hayatınızda büyük gelişmeler yaşayabilirsiniz. Ama az önce bahsettiğim o tek zorluk da tabii burada devreye giriyor. Batı astrolojisi için Satürn tabii ki olumsuz bir pozisyonda, Balık burcunda ve bu dönem gecikmeler, engeller, hak ettiğiniz ödüllerin biraz daha geç gelmesi, hatta bazen gelmemesi, aşırı hassasiyet, fazla düşünme, karar verememe gibi durumlara neden olabilir. Ama bu dönem hayatınızın %25'i ile %30'unu etkileyebilir bu. Diğer kalan çok büyük bir etki %70'lik kısmı müthiş bir gelişim yaşayabilirsiniz bununla. Bu da başarı için zaten yeterlidir. Peki bu zorluklarla nasıl başa çıkarım? Eğer bunları yaşıyorsanız ben size her zaman buradan söylüyorum. Manevi olarak önereceğim en güçlü yöntem Şems suresini okumaktır arkadaşlar. Bu hem manevi şifa sağlar hem de ruhsal olarak sizi dengeye getirir zaten. Ancak bu dualar ya da ibadetler böyle dikkatle, içtenlikle yapılmalıdır. Sadece böyle dille değil, kalple de hissederek okumalısınız. Hayatı, zamanı, kendi yeteneklerinizi ne kadar erken fark ederseniz o kadar hızlı ilerleyeceksiniz. Eğer zaten ne yaptığınızı biliyorsanız da çok güzel zaten. Ama sürekli çabalıyor ama yine de başarıyı yakalayamıyorsanız o zaman profesyonel olarak doğum haritanıza baktırmanızı öneririm. Doğum tarihi, saati ona göre hazırlanan bir harita zaten ve sizin yeteneklerinizi, karar mekanizmanızı, eylemlerinizi ve doğanızı böyle çok net şekilde gösterir bu. Böylece geleceğe dair çok daha sağlıklı, çok daha isabetli adımlar atabilirsiniz sevgili koçlar. Tekrar bir başka videoda görüşmek